Değişik bir duygu, değişik şeyler yaşıyorsun. Hani hayatın bazı şeylerini öğrenmiş oluyorsun.
Zor bir yaşam mı? Onu gördünüz mü?
Yok, zor bir zorluk yok yani.
Aha. Neler yaptınız bugüne kadar?
Hani mangal yaktık, ateş yaptık, at arabası sürdük. Yani bazı şeylerini öğrenmiş olduk yani. Belki aklıma 1000 yıl gelse at arabası sürmezdim yani.
Ters Yüz aslında daha çok yarışma formatından çok daha fazla ailelerin yerlerini değiştirip birbirlerinin hayatlarını yaşamaya yönelik. Yani elimizden geldiği kadar çok fazla müdahale etmek istemiyoruz çekim esnasında da. Yani olaylar ailenin yaşamının düzeninde gitsin diye elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ilginç bir konu. Hani şunu sorabiliyorsun. 4 gün boyunca başka bir hayatı yaşasam nasıl olur? Aslında bizim aradığımız cevap bu. Yani sağlık emeklisi bir kadın gelip burada çeribaşı bir çingenenin hayatını yaşıyor 4 gün boyunca. Ya da bir avukat gidiyor bal üreten bir adamın yerine geçiyor. Onun hayatını tamamen yaşıyor. Anlatmak istediğimiz aslında başka bir hayatı yaşamak nasıl olurdu?